yirmi sekizinci günden herkese merhaba. Bugün konseptimizi değiştirdik. Videolarımız gün geçtikçe daha fazla izleniyor. Bu sebepten ötürü sizlere daha iyi bir görsel sunabilmek adına arka planı değiştirdik. Bebeklerimiz acıktı. Birazdan mamalarını vereceğim onlara. Ele besleme olarak büyütüldükleri için parmaklara böyle tepkiler verebiliyorlar. Mama istiyorlar sizden. Al bakalım. Maşallah sana. Sen de acıktın mı? Dur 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 dur. Sen doydun dur. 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 Dur sen doydun dur. Bebeklikten beri şırıngayla besledikleri için enjektörü gördükleri an mama yemek için tepki veriyorlar, görüyorsunuz. Çok kolay beslenmeleri. Herhangi bir zorluğu yok. Bu afacan doymadı galiba da. Biraz daha mama istiyor. Ona birazcık daha mama verebiliriz. Al bakalım. Sana da vereyim mi? İstemiyor musun? Kanatların üzerindeki kırmızılıklar artmaya başladı gördüğünüz gibi. Daha belirgin bir hale geldi. Gün geçtikçe tüyleri daha fazla uzuyor. Doydun ama doydun. Gel bakalım. Gel sen de. Hop hop. Yeni mama yedikleri için, karnından tuttuğum için.